Gölcük Köyü eski bir yerleşme. Bugünkü yerinden biraz daha uzakta kurulmuş olan köyün eski adı Hane Hayıtlık'mış. Köyde çıkan salgın hastalık nedeniyle bugün köyün bulunduğu yere göç eden köy halkı sulak bir arazide bulunan bu yeni yerleşmelerine Gölcük adını vermiş. Ürettiği ürünün para etmediğini söyleyen Gölcük köylüleri aynı zamanda siyasi konuşmaların yoğun yapıldığı bir köyümüz. Aydın'ın köylerinde siyaset biraz babadan oğula geçen miras gibidir. Bir parti takım tutar gibi tutulur. Partili olmak demek tuttuğu parti iktidara geldiğinde övünmek, böbürlenmek, iktidar partisinin milletvekilleriyle yan yana görünmek büyük itibar demektir. Zaten partililerden başka bir beklenti de yoktur. Öte yandan köylülerin sorunları giderek büyümektedir. Seçmenin beklentisi popülizm üzerine kurulunca doğal olarak seçilen de bu beklentiyi karşılayacak ve sorunları çözmek gibi zor ve meşakkatli bir yolu seçmek yerine halkın çoğunluğunun beklentisi olan hamasi nutuk, sırt sıvazlama, kısaca popülizm ağırlıklı bir politikayı tercih edecektir. Öncelikli sorunlarımız, bunların çözümleri, planlanması, hangi alana girdiği hiç önemli değildir. Artık bizim de bir bakanımız var. Şuraya da götürüp fotoğraf çektirelim, buraya da götürüp fotoğraf çektirelim. Yakınına varıp kızımın tayin, oğlumun iş meselesini konuşayım. Bugün ülkemizde pek çok bireyin mevki ve makama bakışı ve beklentisi ne yazık ki bu düzeyin üzerine çıkmamaktadır. E, seçilmiş kişi de hazır böyle oradan oraya koşup el sıkıp sırt sıvazlamak varken çoğunluğun anlamadığı, itibar etmediği çözüm kısmına geçememektedir. Belediye başkanından beklentimiz de pek farklı değildir. O da dükkanımızın açılışına gelsin, düğünümüze, sünnet düğünümüze, cenazemize gelsin. Herkes, aa bak filancanın sünnet düğününe belediye başkanı da katılmış desin. Seçtiğimiz milletvekili, belediye başkanlarını seçmeden önce beklentilerimiz nedir, seçtikten sonra nedir? Örneğin hayatı boyunca üç beş kişiyi yönetmiş, nasıl para kazandığını, dürüst mü, çalışkan mı olup olmadığını bilmediğimiz, hatta daha önce hiç itibar etmediğimiz bir küçük işletmeci. Popülizm siyasetini, tüm entrikalarını biliyorsa belediye başkanı seçilebilir. Bir kent yönetmek bizim toplumumuzda pek sıradan bir şeydir. Hemen içimizden birini seçer, ona tacı giydirir, sonra da o mevki bize hangi çıkarları verebiliyorsa, o mevki sahibinin etrafında dolaşıp onu ne kadar değer abidesi yaparsak o kadar menfaat elde edebiliriz. İşte o girmek için can attığımız, kapısında süklüm püklüm beklediğimiz A B ülkelerinde böyle bir siyasi anlayış yok. Bu bize padişahlıktan kalma bir alışkanlık. Makama, mevkiye dal kavukluk yapıp kişisel çıkar elde etmek.
Aydın'da bir dönem belediye başkanlığını kazanan bir partinin üyeleri ve seçilmiş başkanı ile birlikte mazbatayı alıp belediyeye gittiğinde eski belediye başkanının koltuğunun pencereden atıldığını biliyorum. Bizim siyasetimiz böyle bir siyaset. Güç bende artık. Canım ne isterse yaparım. İstediğimi işe alır, istemediğimi atarım. Bana yakın olan çıkar çevrelerinin tüm isteklerini yerine getirip gelecek seçimleri garantilerim. Anlayışı pek bir hakimdir bizim güzel ülkemiz Türkiye'de. Niye biz gelişemiyoruz? İşte bu beklenti, çıkar ilişkisi, popülizm ağırlıklı siyasi zihniyet gelişime, değişime el vermiyor da ondan. Ne dış borcumuz eksiliyor, ne yaşantımız iyileşiyor. Toplumun çoğunluğunun beklentisi değişmedikçe, toplumsal duyarlılık ve bilinç artmadıkça gelişmişlik adına hiçbir şey beklememek gerekiyor. Tabii böyle bir siyasi anlayış içinde birileri de çıkıp ben hizmet üretmek, çözüm getirmek istiyorum dediğinde kıyamet kopuyor. Bu kişilerin düşmanı çok oluyor. Hem öyle düşman ki dost olup arkadan bıçaklayanlar cinsinden. Hizmete talip olan bunu da bilerek talip oluyor. Yılmadan mücadele edip hizmetler ortaya bir bir çıktığında halkın hizmetin yanında olacağını sanıyor. Ne yazık ki er ya da geç toplumsal sözümüz olan "Ne çalışıyorsun, kim anlayacak? İnsanlar nankördür" sözüyle sık sık karşılaşsa dahi e her şeyin bir sonu vardır deyip hizmete devam ediyor. Ancak çıkar çevreleri rahatsızlık duymaya başlıyor bu kez. İmara açılacak arazisine bir kolaylık tanımayan belediye başkanı ne işe yarar ki? Oğlunu kızını belediyeye yerleştirmek isteyenler, ihaleleri kazanmak isteyenler, kısaca hortumlarını mevki çıkarlarına bağlamaya çalışanlar, hizmet üreten belediye başkanını pek sevmezler, pek istemezler. Hemen hakkında asılsız yüzlerce dedikodu üretilir. İyi niyetli hizmet bekleyen kent halkının kafasını karıştırmak için. Başarılı da olurlar. Araştırmayan kulaktan dolma dedikodu ile türlü spekülasyonlar pek geçerlidir. Yukarı mahalleden uydur, akşama kalmaz aşağı mahalleden alırsın geri dönüşü. E hizmet amacıyla gelen ve türlü entrikalara muhatap olup on hizmet üretmek isterken ayağına vurulan prangalarla hizmetlerin bir kısmını öteleyen iyi niyetli dürüst siyasetçi neden siyaset yapsın? Siyasetten çekilip kendi işine bakıyor tabii ki. Sonuç, çözümsüzlükler zincirlerine halkalar eklenip bilindik siyasi anlayış hep kazanıyor. Gölcük köyünde yazlık kahvelerde oturup okey oynayan köy halkını görünce geleceğe yönelik kaygılarım artarken umutlarım azaldı. Kahve kültürü olan bir toplumuz. Seçim sırasında en hararetli konuşmalar özellikle küçük şehirlerde kahvelerde olur. Tüm siyasi partiler yanlarına aldıkları kalabalık bir grupla birlikte kahveye girerler. Köylerde de siyaset hep kahvelerde yapılır.
Bu bizi bir başka gerçeğe götürür. Kadın seçmeni pek kale alan çıkmaz. Türk kadınının seçme ve seçilme hakkı olsa da genelde Türk kadını siyasete pek kafa yormaz. Nasıl olsa kocası kahvede iyi kötü siyaset yapmaktadır. O hangi partiye verirse kocasına karşı gelecek değil ya, o da aynı partiye oy verir. Bayan milletvekillerinin sayısının az olduğunu söyleriz de kadın seçmenleri hep gözden kaçırırız nedense. Oysa o kadar birbirine paralel seyreder ki seçilen bayan milletvekillerinin sayısına bakın, kendi iradesiyle oyunu kullanan kadın seçmeni görebilirsiniz. Bayanlar bayan adaylara mı oy veriyor diyenler olabilir aranızda. Zaten oyunuzu partiye veriyorsunuz, adaya değil. Bayanlar oy verirken ne kadar kaygı taşıyorlar, verecekleri bir oyun peşine düşüyorlar. Oranda siyaset sahnesinde, arenasında yer alacaklar ve bugünkü siyasi anlayışı değiştireceklerdir. Yaşamını değiştirmek için çaba sarf eden kadın, oy verirken de kaygılanacak, araştıracak ve bir köyde bir kocadan duyduğum sözde olduğu gibi, at nereye giderse torbası oraya gider sözü yerine, kadınlar torba olmaktan çıkıp yeni görevler üstlenip kendi kararlarını kendileri verecekler.